Turnuvalar oyun sektörünün önemli bir parçasıdır. Özellikle profesyonel e-spor arenaları her zaman sektörü canlandıran, insanları heyecanlandıran, merakla beklenen yerler olmuştur. Fakat turnuvaların canlı yayınlanması, izleyicilerin karşısında olması bazen istenmeyen görüntülerin oluşmasına sebep olabilir. Bazen de kimsenin beklemediği sürprizlerle karşılaşılabilir. Ben Ludonate'den Osman Ege. Bugün sizlere oyun turnuvalarında yaşanan ilginç anlardan bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim an Counter Strike'ın 2009 yılında yapılan bir turnuvasında yer alıyor. Rusya'da bir takım menajeri turnuva sırasında karşı takımın dikkatini dağıtabilmek için turnuvanın yapıldığı yere düzinelerce striptizci getirmişti. Striptizciler oyuncuların dikkatini dağıtabilmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlardı. Fakat profesyonel oyunculuğun getirisi olsa gerek, oyuncular bu duruma pek de aldırış etmiyordu. E-spor turnuvalarının yeni yeni başladığı o dönemlerde kurallar biraz esnekmiş sanırım. CS'den başlamışken CS'den devam edelim. İkinci bahsedeceğim olay ise Counter Strike'ın canlı oynanan bir turnuvası sırasında bir oyuncunun hile kullandığı için VAC ban yemesi. Hellraisers ve Team Property karşılaşması sırasında Emilio isimli oyuncu bir anda oyundan atılmıştı. Aşağıda yer alan chat'e bakınca ise bu atılmanın sebebinin teknik bir hata değil, VAC ban olduğu görünmüştü. Oyuncu CS'nin gelecekte yapılacak olan tüm turnuvalarından uzaklaştırılırken takımı Team Property ise o turnuvadan diskalifiye edilmişti. Yani single oyunlarda hile kullanmayı anlayabiliyorum ama online bir turnuvada para kazanılan bir işte hile kullanmayı pek de anlamıyorum.
Sniping.
Did Emilio just get VAC banned?
What? <laughs> What? <laughs> What?
<laughs> All right.
No way.
Sırada ise rakip ile dalga geçmeyi farklı bir seviyeye çıkarmış bir an var. StarCraft Remastered'ın turnuvasında bir oyuncu rakibinin sinirini bozup onunla dalga geçebilmek için oyunun ortasında ellerini bırakarak oyunu ayaklarıyla oynamaya başlıyor. Ki karşısındaki rakibin de öyle sıradan biri olmayıp başarılı bir StarCraft oyuncusu olduğunu hatırlatmak lazım. Rakibe saygısızlık mı yoksa oyunu kızıştırmanın ilginç bir yolu mu? Karar sizin. Sırada ise benim de nasıl mümkün olduğunu hala anlayamadığım bir an var. Street Fighter'ın bir turnuvasına katılan oyunculardan biri kördü. Ekranı göremiyor, duyduğu sesler ile oyunu oynuyordu. Ki Street Fighter gibi anlık reflekslerin konuştuğu, karşı takımın oyuncusunun nerede, hangi pozisyonda olduğunu görmenizin gerektiği bir oyunda göremeyen birinin başarılı olması büyük bir takdiri hak ediyor. Başarılı olması diyorum çünkü turnuvada göremeyen bu oyuncu tamamen görebilen rakibini yenmeyi başarmıştı. Bunu nasıl yaptığını sorduklarında ise oyunu tamamen seslerle oynadığını söylüyordu. Oyunda yer alan yumruk sesinin ne olduğunu, tekme sesinin ne olduğunu, ileri ilerlemenin, geriye gitmenin nasıl sesler çıkardığını ezberlemiş ve bu ezberlediği sesler üzerinden oyunu başarıyla oynuyordu.
Ja, Sven is volledig blind voor alle duidelijkheid.
Je dashte nu naar achter.
Ja.
Nu rende je naar voren. Nu dash je weer naar achter. Nu ren je naar...
Ian, doe eens een slag of een stoot.
Volgens mij was het een medium kick wat hij deed.
Heel juist.
My.
Son olarak ise turnuva sırasında Blizzard'a isyan eden oyunculardan bahsetmek istiyorum. Blizzard, StarCraft için LAN özelliğini oyundan kaldırmıştı. Bu yüzden yüz yüze olan turnuvalarda bile oyuncular Battle.net'e bağlanmak zorunda ve online sunucular üzerinden oyun oynamak zorundaydı. Bir turnuva sırasında ise bir oyuncu diğer oyuncuyu yenmek üzereyken Battle.net ile bağlantı kesilmişti. Bu durum seyircileri ve oyunu oynayan oyuncuları çileden çıkarmıştı. Maç tekrar edilmek zorunda kaldı. Fakat sıkıntı şu ki maç tekrar edilince başlangıçta oyunu kaybetmek üzere olan oyuncu oyunu kazanmıştı. Tabii ki hiç adil olmayan bir durumdu bu. İzleyiciler Battle.net'i istemiyoruz diye bağırmaya başlamıştı.
We want land. We want land. Something like that. Something like that. Well.
Seyircilerin arasında ise StarCraft 2'nin baş tasarımcısı olduğunu düşünürsek bu bağırışmaların haklı ve yerinde olduğunu söyleyebiliriz. Böylece videonun sonuna geldik. Sizin turnuvalar sırasında yaşandığını hatırladığınız ilginç bir an var mı? Yorum olarak yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.